Ben gideceğim ki.
Uğur Taki Tattoo'dan yine birlikteyiz. Ne yapıyoruz? Tasolar açıyoruz. Bugün cuma...
Cam taso.
Oha ta- cam taso çıktı ya. Tekte cam tasoyu çıkarttı. P U B G'nin cam tasosu.
Yeşil taso.
Yeşil taso. Uğur Taki Tattoo'ya gelin. Tasolarımızı burada açalım.
Normal PUBG'li.
Bu arada günaydın. Böyle hologramlı kartlar da geldi. Haberiniz olsun.
Oha Uğur abi bak biz şurada çok değerli sayarız. Bana iki tane çıktı.
Şansa bak ya.
Ve bir tane daha cam var.
Oha, cam taso bir tane daha geldi.
Hemen futbola geçiyoruz.
Yes. Bakayım.
Futbola geçtik. Abu Bakar.
Abu Bakar.
Icardi Çakar.
Ve burada şey de var. P U B G de var.
Onları da açarız. Sıkıntı değil.
Uğur Taki Tattoo'ya.
Main çıktı.
Main çıktı.
Haaland.
Haaland. Evet. Bir tane daha.
Emre Mor.
Emre Mor.
Lewandowski.
Evet.
Hemen diğerlerine geçelim.
Kağıtlar alalım. Evet. Normal.
Normal değil. PUBG'li taso.
P U B G.
Uğur abi bu ne? <laughs> Yamuk basın.
Bu ne? Yamuk basmış. Hatalı basın. Milyonlarca dolara be- değeri var.
Hmm.
Hı.
Açıyoruz. Cam taso.
Aha, cam taso da. Cam tasolar biliyorsunuz bunlar da değerli.
Neymar.
Neymar.
Uğur abi bunu getiririm gene.
Oha, Neymar.
Aha cam taso geldi.
Oha, bir tane daha cam taso geldi.
Hemen ikinciyi de açıyorum.
Bir de bunların kılıfları var. Evet, son tasomuz.
Son, evet, son taso.
Son taso geliyor. Evet, son taso.
Ve bu
Ve normal çıktı. Uğur Taki Tattoo'ya gelin, tasolarımızı açalım. Bakın bunlar da kılıfları. Kılıfların renkleri var.
alın arkadaşlar bakın.
Şöyle çeşitleri var. Gelin gelin alın. Gelin gelin alın. Spider-Man'ler. Bu arada bu, bugün Holy Fest var biliyorsunuz. Yapışkan dövmeleri yapıştırıp da giderseniz e, yapışkan dövmelerle çok güzel oluyor. Haberiniz olsun. Holy Fest'e gidiyorsunuz ya. Giderken güzel oluyor.